Dayı mı geldi?
Ne geldi?
Yanında kim var?
Hakan.
Hakan, Loren de var mı? Hadi evimize gidelim şu tarafa. Sonra parka gidelim anneyle beraber. Bakayım Masal. Masal burada çocuklar var. Bu tarafa gidelim gel. Oradan. Evet orada çocuklar var. Gel anneanneciğim. Aferin. Aferin. Sen yürü bu taraftan. Bana bak. Bak bana. Bana bak bana bana. O tarafa gidelim. Oradaki çocuklara bakalım. Yürü. Git. Git o tarafa.
Neyse boşandı. Ee, üniversite.
Bana bakar mısın Masal? Bana bakar mısın Masal? Evimize doğru, büyük anneanneye doğru. Büyük anneanneye doğru. Beni bekle, beni bekle. Beni bekle.